Hadi hadi devam et.
Kızım mükemmel ortam, acayip bir şeydi ya. Sosyetesi bilmem nesi hepsi orada.
Hiç ilgimi çekmiyor.
Var ya bizim peder yani tahmin ettiğimizden çok daha önemli bir herif çıktı. Oranın sahibi gibi bir şey.
Tolga sen mal mısın? Güvenliğini şey diyor işte.
Ya işte öyle sadece güvenliğini falan şey etmiyor. Kızım adam girince herkes bir anda ayağa kalkıyor, toparlanıyor.
Normal. Psikopat olduğu içindir o.
Var ya acayip bir ortamımız olacak. Acayip olacak. Aha da bak buraya yazıyorum ya. Ya İzmir'de geçirdiğim yıllarıma yanıyorum ya ben şu an.
Sen yakında baba da dersin buna.
Yani daha önce de sana söylediğim gibi baba da derim, babacığım da derim.
Dede. De. Aa, siz daha uyumadınız mı? Yarın senin okulun var.
Partinin kritiğini yapıyoruz ya halam. Ayrıca babacığıma biraz övgüler diziyordum da.
Oy halasının gülü, oy babacığım diyorsun. Ağzını yerim ben senin. Ay o çok seviyor sizi. Partide neymiş? Her şeysiniz siz onun, her şeyi.
Uyuyabilir miyiz artık?
Tabii tamam. Tamam hadi uyuyun siz hadi.
Halam bu okul dışında falan babamın mekanda böyle takılma gibi, yarı zamanlı çalışma gibi bir şeyler.
Olur olur tabii hepsini ayarlar. Sen hiç merak. Sen okuluna sahip çık. Gerisi baban her şeyi halleder. Siz rahat olun. Ha şey Tolga, amcan sana bir şey söyledi mi? Daha gelmedi de.
Gelir gelir o. Babacığıma söyle tamam mı? De ki Tolga çok eğlenmiş, Tolga çok mutlu olmuş, çok memnun olmuş de, tamam?
Tamam söylerim. Hadi hadi Allah rahatlık versin hadi.
Şahin. Oğlum neredesin sen bu saate kadar merak ettim. Aa, ne oldu senin böyle yüzün gözün betin benzin atmış? Hasta mısın sen?
Hastayım abla biraz.
Ne oldu yavrum ha? Miden mi kötü yine?
Ha, kötü midem kötü.
Tamam tamam gel. Geç otur bakayım sen gel. Sen bunları iç. Heh. Şunu da iç tamam mı? Yoksa uyuyamazsın ha. Bir de ben Hilal Hanım'a yapayım. Hadi bakalım. Çabuk çabuk giyin hadi. Daha giyineceksiniz. Hadi.
Allah sabahları bu bana yeter valla.
Ya üf, bu haksızlık bu ya. Uyku önemli bir şey. Böyle bir şey olmamalı bu.
Bak bundan sonra sen vakitlice uyuyacaksın. Ha. Sen ayakta uyursun. Sen böyle derste de uyursun oğlum. Olur şey mi bu?
Günaydın.
Günaydın.
Sen yeni mi geldin?
Aha.
Hah. Aç bakayım hadi ağzını aç açına ders girmez insana.
Aa ne yapıyorsun ya?
Aç, aç bakayım hadi aç.
Hayır sabah sabah istemiyorum.
Oğlum açsana.
Sen mi yedirin? Sen bunu yakında yıkarsın.
Hayırdır sen erkencisin bu sabah?
Hayır, hayır. Şimdi tabii okulun ilk günü çocuklarımı ben götüreceğim okula.
Çocukları derken?
Kendiniz mi gitmeyi tercih ederdiniz Ece Hanım?
Evet, üniversiteye gidiyorum ben, ilkokula değil.
Ama İstanbul trafiği var.
Ama İzmir trafiği, onu da biliyorum.
Peki o zaman ben Tolga Bey'i götürürüm.
Olur harika olur valla. Bu arada mekan acayip güzel. Çok bayıldım. 10 numara 5 yıldız. Bundan sonra böyle bu tür konserlere beni en tepeye yazabilirsiniz.
Şimdi o NTP yat... Çok pardon.
Efendim?
Acil kulübe gelmen lazım.
Tabii ki çocuklarımı okula bırakayım.
Acil. Kartal, acil.
Çıkalım mı?
Yok yok daha dur. Daha bir şey yemedi çocuklar aç açına. Hem daha giyinecek bu. Ben onlara vakitlice kaldırdım.
Bence sen git. Git ya. Ben zaten anlattım sana, biz okulun ilk günü velileriyle giden öğrencilerden olmadık. Bakarız başımızın çaresine, merak etme yani.
Peki yeni eğitim yılınız hayırlı olsun ikinize.
Sağ ol.
Günaydın. Ya daha okulun ilk günü ya. İlk günden geç kalsalar ne olacak ki? Bir şey olmaz. Hem ben götürürüm torunlarımı.
<laughs> Konuş be dedem, duyulsun bu çığlık.
Ne? Bensiz mi kahvaltı ha? Köfte onlar. Bensiz mi kahvaltı ha?
Olur mu olur mu? Geç geç.
Çay ver bakayım. Ver bakalım ver.
Ha, sen seversin bunu.
Ver kuzum ver, sevmez miyim? Tam bizim oranın işi. Sen de bana bir çay ver bakayım hadi. Şuradan böreğimi de alayım. Ayı kızarmışından. Haydi afiyet olsun.
Sağ olasın.
Kız bu Tolga yine uyuyup kalmış olmasın.
Ay yok hala ya, üstünü giyiniyordur, iner şimdi.
Evet, ben emrinize amadeyim.
Sağ ol dedi ama ben kendim giderim.
Nasıl, gidebilecek misin?
Giderim.
İyi, dikkatli ol.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Dikkat et bak bağcıklarını bağlamadın düşer şimdi.
Bağlarım onu yolda. Öptüm.
Dikkat et.
Şahin nerede? Kahve mi gitti?
Onun bir tadı yok gibi.
Nasıl yani?
Ben de sana soracaktım niye öyle? Gece geç gelmiş, çocuğu bırakmış gene gitmiş.
Ne?
Ondan sonra gece geldi böyle bir hasta gibi midem falan filan. Böyle bir aklı beş karış havada yani.
Kız bana bak, bizim oğlan aşık falan olmasın. Hayatında biri mi var yoksa?
Aman baba bırak Allah'ını seversen olacak iş mi sanki?
Niye olmasın be? Yakışıklı oğlan. Tamam, biraz saf da güçlü kuvvetli oğlan. Zaten şimdiye kadar çoktan evlenmiş olması lazımdı.
Herkes de sıraya dizildi Şahin'i bekliyor değil mi? Aha.
Nesi var kızım benim oğlumun? Dalyan gibi çocuk, Allah Allah. Vay, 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 yakışıklıya bak, vay.
Aslan o.
<laughs> Gel hadi, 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 uyan, uyan, hadi.
Hadi gel. Allah zihin açıklığı versin. Hadi.
Hadi bakayım.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi kızım görüşürüz.
Hadi görüşürüz hadi.
Hoşça kal. Yürü. Hey.
Vay. Nereden çıktı bu dede?
Oğlum ilk intiba önemli. Okula böyle bir arabayla gidelim ki havamız olsun. Bir arkadaşımdan 3-5 günlüğüne ödünç aldım. Hadi keyfini çıkaralım. Yürü.
Ya kralsın dede ya.
Ne sandın lan sen dedeni? <laughs> Gözlüğümüzü de takalım. El freni çekelim. Hey, hey. Hadi bize eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.